Kıymetli hemşerilerim, selamlar, saygılar hepinize, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Bizler artık inanıyoruz. Bizler artık birbirimize güveniyoruz. Bizler artık bu işin üstesinden geleceğimize gerçekten inanıyoruz. Ben bunun bir hafta on gündür biz sahadayız. Burada olan olmayan bütün Şanlıurfalılardan anladığım, bizler artık birbirimize inanıyoruz. Bizler İyi Parti'nin yerli adaylarına inanıyoruz. Bizler başka partilerin ithal adaylarına inanmıyor, güvenmiyoruz. Şimdi belki bütün vekil adayı arkadaşlarım, abim bahsetti ama e, de evin derdini ancak evin içindeki ahali bilir. Ben tekrardan altını çizerek söyleyeyim. Bizler Yozgat'tan gelmedik. Bizler Mardin'den de gelmedik. Bizler Çin'den hiç gelmedik. Bizler hep buradaydık. Bizler burada doğduk, burada büyüdük. Dolayısıyla sizlere hizmet edecek olanlar, sizlerle beraber yol yürüyecek olanlar, sizlerin emrine girecek olanlar İyi Parti'nin yerli ve milli adaylarıdır arkadaşlar. Başkalarına güvenmeyin, inanmayın bu ithal adaylara. Bizler artık gerçekten inanıyoruz ki on beş Mayıs gecesi biz bu ithal adayları geldikleri yere geri göndereceğiz. Birini Yozgat'a, birini Mardin'e, birini Çin'e göndereceğiz. Çin'e. Defolsun gitsin, Çin'e gitsin. Burada işi yok bu adamın. Şimdi ben otuz yaşında bir kardeşinizim. Sizlerin yeğeniyim, kardeşiyim. Ben yetmiş aday içerisinde en genç adaylardan biriyim. Hatta en genç aday bile benim diyebilirim. Bizim bir arkadaşımız hariç en genç aday benim. Genç kardeşlerime yakın olan, akran yaş olarak en yakın olan aday benim. Gençlerin problemini en iyi ben bilirim. Biz biliriz arkadaşlar. yetmiş yaşındaki adam yirmi yirmi beş yaşındaki Z kuşağının otuz yaşındaki gencin problemini ne bilir Allah aşkına? Bunu ancak bizler biliriz. Gençlerin problemlerini sadece ve sadece biz çözeriz, biz biliriz. O yüzden genciz, heyecanımız var, yolumuz uzun. Biz bu işi gençlerle birlikte, özellikle ve özellikle kadınlarımızla birlikte biz bu işi başaracağız. Buna inanın. Evet. Ayrıca, ayrıca, ayrıca aynı kabileden, bütün kabileler, bütün aşiretlerin, bütün ailelerin bizim başımızın üstünde yeri var. O ayrı bir konu. Ama aynı kabileden dört aday bir parti, bir partide aday olamaz arkadaşlar. Böyle bir şey mümkün değil. O kabilenin partisi olmuş durumda bu artık. Buna bir dur demeyelim mi? Yani artık yetmez mi ya? yirmi yıldır canımızı sömürdünüz, yeter artık. Biz buna on beş Mayıs gecesi dur diyelim arkadaşlar, yeter.
Emin Başkanımın da altını çizerek ifade ettiği gibi bizler on beş Mayıs gecesinden sonra Urfa'da ikamet etmeye devam edeceğiz. Biz Ankara'ya gitmeyeceğiz. Ben şahsım adına konuşuyorum. Ben Ankara'ya gitmeyeceğim abi. Ben Urfa'da kalacağım. Ha, grup toplantıları olur, başka e, parlamentoda bizlerin katılması gereken, Urfa'nın sorunları için mücadele etmemiz gereken konular olur. Gideriz üç beş gün orada işimizi bitirir döneriz. Biz Urfa'da kalacağız. Biz Ankara'yı kamp edinenler gibi, Ankara'yı memleket edinenler gibi gidip Ankara'da ikamet etmeyeceğiz. Bizim evimiz, barkımız burada. Biz burada yaşayacağız. Milletvekili olduktan sonra da bu böyle olacak. Buna inanabilirsiniz. Ben tekrardan, ben tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz tekrardan. Sağ olun, var olun.